Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oynatma listesiyle karşınızdayım. Bu oynatma listemizin adı Yakın Markaj Para Teorisi Politikası Soru Çözümü. Bildiğiniz üzere bundan önce para teorisi ile ilgili ve para politikası ile ilgili ders anlatımında bulunmuştuk. Peşi sıra ders anlatımı bittikten sonra da para teorisi ve politikası ile ilgili bir soru çözümü yapmıştık özgün tarzda. Aynı zamanda karışık ama tabii konu sıralamasını takip ettik soruları çözerken. Şimdi ise yakın markaj, yani biraz daha, bir tık daha ağır, bir tık daha farklı ki mikro ve makroda da aynı tekniği uygulamıştık. Dörtlü iktisadımızı sağlamlaştırabilmek için özellikle para teorisini biraz daha, oldukça soyut bir ders bu arada, biraz daha kuvvetlendirebilmek için yaklaşık 206 tane soru hazırladım sizlere ve bunu bitirmeye çalışacağız. Ardından da diğer oynatma listelerinde, diğer dörtlü iktisatın geri kalan derslerinde yakın markaj serisini devam ettireceğiz. İnşallah faydalı olacağını düşünüyorum sizlere. O zaman vakit kaybetmeden anlatacaklarımız çok var. Sorulara geçelim. Tabii soruları çözerken yine aynı tekniği kullanacağız. Soruyu sadece çözmekte kalmayıp aynı zamanda en önemli yerlerini bir konu tekrarı yaparak pekiştirmeye çalışacağız. O zaman bir numarayla buyurun başlayalım. Bir yatırımcı nominal değeri 1200 lira olan bir yıl vadeli iskontolu tahvili 800 liraya satın almıştır. Buna göre bu tahvil için verim yüzde kaçtır? Bir tahvil sorusu. Yani para bankanın ya da para teorisi ve politikasının olmazsa olmaz konuların başına geliyor arkadaşlar tahvil. Muhakkak tahvili iyi bilmeniz lazım. Kurum sınavlarında KPSS'de karşılaşabilirsiniz tahville ilgili. Peki tahvil nedir? Tahvil biliyorsunuz arkadaşlar para piyasasının simetrisi. Yani para piyasalarındaki dengesizliği tahvil piyasası dengeliyor. Ve tahvil bir borç aracıdır. Para piyasası aracı olarak sayamayız. Çünkü vadesi bir yıldan uzundur. Bir sermaye piyasası aracıdır tahvil. Ve tahvil arzıyla tahvil talebi kesiştiği yerde bildiğiniz üzere denge faiz oranları gerçekleşiyor. Ve para piyasasında arz fazlası varsa tahvil piyasasında talep fazlası oluyor. Para piyasasındaki dengesizlikleri ters yükümlülükle kapatıyor arkadaşlar bizim tahvil piyasamız. Ve tahvilde şöyle bir yapı var. Faiz eşittir Yani denge faizi ortaya çıkartan tahvilin getirisi bölü tahvilin fiyatı. Peki bu açılım ikisinin birbirine bölümü faizi ortaya çıkartacak. Peki getiri nasıl bulunuyor? Şöyle bir formülümüz var bakın arkadaşlar. Satış fiyatı eksi alış fiyatı bölü alış fiyatı. Aslında siz tahvili ucuza kapatıp pahalıya sattığınız zaman tahvilden bir kazanç elde ediyorsunuz. Bu kazanca biz faiz diyoruz. Şimdi soruda da bakın diyor ki bu tahvil için verim yüzde kaçtır? Yani verim derken aslında burada verimden kastı faizden bahsediyor. Faiz getirisi ne kadardır diyor. Peki 800 liraya almışız. Yani bu soruda alış fiyatı 800 lira. O zaman AF alış fiyatlarını 800 lira yazarım. Peki nominal değeri, itibari değeri ne kadar? Tahvilin üzerine yazan rakam ne kadar? 1200 lira. O zaman satış fiyatı 1200 olarak yazarım. İşte aradaki fark aslında bana bu tahvilin getirisini, daha doğrusu verimini, faizini verecektir. Peki 400, 1200'den 800'ü çıkarttık, bölü 800. O da 1 bölü 2'dir. O da %50 yapar. Demek ki bu tahvilin verimi %50'dir. Bu tahvilin faizi %50'dir. Zaten bakın düz mantık yapalım. 800 liraya aldığınız bir şey 800'ün yarısı kadar artış göstermiş. Yani %50 artış göstermiş. Alış fiyatıyla satış fiyatına bakarak ben buna karar veriyorum. Oldukça hiç böyle formüle girmeden de zaten bu ne biliyorsun? Sonrakinden öncekini çıkart, öncekine böl formülü yani bu aslına bakacak olursak. Yani aslında siz yüzde artışı hesaplamış oldunuz. Tahvilin fiyatını ne kadar artması durumu aslında onun faizini de bize gösterdiğini anlayabildik. 2. Bir A ülkesinin ekonomisinde para kullanılmamakta. Yani takas ekonomisi geçerlidir. Bu ekonomide 40 tane mal vardır. Buna göre ekonomide oluşacak göreli fiyat sayısı kaçtır? Şimdi sona odaklanalım. Göreli derken diğer ismini arkadaşlar nispi. Ve bir paranın 4 tane fonksiyonu vardır. 1. Değişim aracı olma fonksiyonu. 2. Hesap birimi olma fonksiyonu. 3. Değişim değer muhafaza aracı olma fonksiyonu. Ve 4. İktisat politikası aracı olma fonksiyonu. 4 tane fonksiyonu var. Ve ilk fonksiyona bakacak olursak değişim aracı olma fonksiyonu takas ekonomisinin zorluklarını gideriyordu para.
Çünkü takas ekonomisinde isteklerin karşılıklı eşleşmesi sıkıntısı var. Bu sıkıntıyı para ortadan kaldırıyor ve işlem maliyetlerini düşürüyor. Aynı zamanda hesap birimi olma mekanizması bu soruyla alakalı. Mutlak fiyatlar bir malın sadece bir tane fiyatının olduğunu bize anlatır. Nispi fiyatlar bir malın diğer mal cinsinden değerlerini gösterir. Mesela atıyorum bir elma kaç tane ekmek? Bir tane işte atıyorum gofret kaç tane su gibi. Yani takas ekonomisi bakacak olursak. Peki hocam takas ekonomisinde olsak işler zor olur değil mi? Evet. Ben bir markete gittiğim zaman o markette ürünün fiyatını bulmak için akla karayı seçerdim. Çünkü sadece bir fiyatı yok. Birbiri cinsinden o ekonomide kaç tane mal varsa o kadar fiyat olduğunu da aslında hesaba katmam lazım. Mutlak fiyat gibi değil. Mesela bu kitabın ya da bu kalemin rafta bir tane fiyatı var. TL cinsinden. Ama takas ekonomisinde birbiri cinsinden bir sürü fiyatta karşı karşıya kalırız ve bunu hesaplamanın bir yolu vardı. O da nispi fiyat formülü ve formül neydi? N çarpı n-1 bölü 2. Aslında basit matematiksel bir formül bu. Öyle değil mi? Hani permütasyon, kombinasyonlarda da kullandığımız formül. Peki n burada neyi göstermekte? Mal sayısını göstermekte. Peki n yerine mal sayısı soruda kaç verilmiş? 40. O zaman 40 çarpı n yerine 40 yazdım. 40 eksi 1. 39 bölü 2 yaparım. Peki buradan da 20 değil mi? 40'ı 2'ye bölersek 20 çarpı 39 yapar. Peki 39'u 2 ile çarpsak 78 yapıyor. Bir de 0 buradan koyduğumuz zaman o zaman 780 yapar. Demek ki 40 tane mal olduğunda 780 tane birbirinin cinsinden bir fiyat yapısının olduğunu görmem gerekir, anlamam gerekir. Ama ne kadar kolay değil mi? Nispi fiyatlar. Çünkü nispi fiyatlarda, pardon mutlak fiyatlar. Çünkü mutlak fiyatlarda bir malı sadece TL cinsinden bir fiyatı var. Ama takas ekonomisinde maalesef bu durum bu şekilde olmuyor. 3. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Merkez Bankası'nın bilançosunun pasifinde yer alırken ticari banka bilançolarının aktifinde yer alır diye nasıl bir soru? Çok güzel, harika. Şöyle hafiften de içinde muhasebe olduğu için kazık, değil mi? Bir soru olduğunu değerlendirebiliriz. Oldukça güzel, yakışıklı bir soru.
Şimdi hocam ilk önce bırak şimdi Merkez Bankası'nı falan. Bana bir ticari bankanın bilançosunu anlat. Hatta ticari bankanın aktifinde ne var onu ifade et. Peki bir ticari banka biliyorsunuz modern tefeci. Ticari banka eşittir modern tefeci. Kimse kızmasın. Peki eskiden biliyorsunuz bankerler vardı. Borç para aldığınızda ödemediğinizde topuklarınızı sıkıyordu. Şimdi ise topuklara sıkmayı falan yok. Eğer bankaya paranı ödemezsen bir güzel seni icra mahkemelerinde süründürür, alacağını alır, götürür. Gerçi icra yasaları da değişti son dönemlerde. Peki bir ticari bankanın aktifi ve pasifi, varlıkları, yükümlülükleri. Bakın burası ticari banka, TIC yazıyorum. Peki aktifinde ne var? Nakit para var ticari bankanın aktifinde. Sonra krediler var. Dağıttığı krediler var millete verdiği. Diğer aktifler var. Menkul kıymetler var. Öyle değil mi? Bunlar aslında varlığını oluşturuyor ticari bankada. Peki ticari bankada pasifinde ne var? Mesela vadesiz mevduatlar var. Maaş hesapları, çek hesapları gibi. Vadeli mevduatlar var. Süreli faiz kazancı, vadeli, değil mi? Time deposit. Peki başka ne var? Şirketin yani bankanın net sermayesi var. Ve ticari bankanın Merkez Bankası'ndan çekmiş olduğu reskont kredisi de var. Bakın ticari bankanın borcu oluyor Merkez Bankası'na. Çünkü Merkez Bankası Ticari Bankası'na kendi varlığından bir kısım ödünç veriyor. Bu ticari bankanın pasifiyken Merkez Bankası'nın alacağı oluyor. Peki bir Merkez Bankası'nın acaba bilançosunda neler var? Onu da ne yapalım? Tarayalım değil mi? O da çok önemli. Burası da MB olsun. Burası aktifleri, burası pasifleri. Mesela aktiflerinde varlıkları, pasifi yükümlülükleri. Peki aktifine bakarsak bir numarada ne var? Net dış varlıklar var. Net domestic assets, altın rezervi, pardon net dış varlıklar derken şöyle yazacağız. NFA, Net Foreign Assets. Net yabancı varlıklar. Yani altın rezervleri, döviz rezervleri var bunun içerisinde. 2 numarada ise net domestic assets var. Yani net iç varlıklarını gösteriyor ki bunlar toplam iç krediden oluşmakta. Yani hazine bonoları, değerleme hesabı, IMF acil yardım takip hesabı, TMSF'ye kullandırılan krediler, bankacılık sektörüne açılan krediler. Mesela bunun içerisinde reskont kredisi var. Bak ticari bankanın pasifindeyken reskont kredisi Merkez Bankası'nın aktifinde, çünkü onun varlığı. Peki pasifine baktığımız zaman ne var? Arkadaşlar bir numarada mesela rezerv para var.
Rezerv para. Neyden oluşuyor? Emisyondan, bankalardaki zorunlu karşılıklardan, bankalardaki zorunlu karşılık var bunun içerisinde. Yani zorunlu rezervler var. Peki başka ne var? Serbest rezervler var. Fon hesaplar var. Banka dışı kesimin mevduatı var. Peki 2 numara ne var? 2 numarada parasal taban var. Öyle değil mi? Peki 3 numarada ne var? 3 numarada Merkez Bankası parası var. Hani böyle gidiyor. Merkez Bankası parası parasal taban artı kamunun TL mevduatıydı. Hatırlayacak olursanız. İleride onlarla ilgili soru var. Şimdi diyor ki Merkez Bankası'nın bilançosunun pasifinde yer alırken, bak pasifinde yer alacak ama ticari bankanın aktifinde olan acaba hangisidir? Yani ticari bankanın alacağı Merkez Bankası'nın aslında yükümlülüğü olacak. Ticari bankanın tüketici kredileri. Tamam, bu ticari bankanın aslında aktifinde ama Merkez Bankası ne ilgilendiriyor bu durum? Burada tüketici krediyle ilgili bir şey yok. Gitti. Merkez Bankası'nın verdiği reskont kredileri. Reskont kredisi burada. Net iç varlıklarda. Merkez Bankası'nın reskont kredisi aktifinde yer alıyor ve ticari bankanın da pasifinde yer alıyor. Ters yani, bunun tersi. Ticari bankanın aldığı sendikasyon kredileri. Yani yine eğer alıyorsa yükümlülüğü oluyor ama Merkez Bankası'nın aktifi oluyor. Ama Merkez Bankası'nın pasifini soruyoruz. Ticari bankaların zorunlu rezervleri. Evet. Ticari bankanın zorunlu rezervi. Bakın aslında bakacak olursak bu ticari bankanın aktifinde ve Merkez Bankası'nın neresinde yer alıyor bakın rezervler pasifinde yer aldığını görüyoruz. Yani 3 ne oluyor? Denizli oluyor. Peki E ticari bankalara ait borçlanma senetleri, zaten bunları hemen siliyorum. 4. Tahvil fiyatları dikey eksende yer almak şartıyla aşağıdaki etmenlerden hangisi tahvil talebinin sağa kaymasına neden olur? Arkadaşlar tahvil bir borç piyasasıdır. Ve şöyle şurada daha rahat çalışabilirim diye şuraya çiziyorum. Tahvil talebi iki şekilde çizilebilir. Bakın bunu da bilin. Bir, tepesinde P bulunuyorsa tahvil fiyatı. İki, tepesinde faiz bulunuyorsa. Şimdi tahvil talebi kim? Tahvil talep eden borç verendir arkadaşlar. Hani belli bir faiz oranına bakar, borç veren kesimdir. Yani ben kağıt talep ediyorum. Karşına para vereceğim, borç vereceğim. Tahvil bir kağıt. Talep ediyorsam o zaman karşı tarafa para veriyorum demektir. Ve tahvil fiyatıyla tahvil talebi arasında ters yönlü ilişki vardır. B'de Tahvilin getirisiyle, bak tahvilin fiyatıyla faiz oranı ters yönlü çalıştığı için tahvil talebi pozitif eğimlidir. Yani dikey eksende tahvilin fiyatı bulunuyorsa negatif, dikey eksende faiz bulunuyorsa pozitif. Çünkü faiz arttıkça karşı tarafa borç verme ihtimalin artar. Mesela %10'dan mı borç vermek istersin, %20'den mi? %20'den. O zaman %10'a göre %20'de daha fazla borç para verilir. Bu da eğer dikey eksende faiz oluyorsa tahvil talebini pozitif eğimli yapar. Hani bu farkı kavrayın diye çok karıştırılıyor çünkü arkadaşlar gerçekten. Ve tahvil talep eğrisine sağa kaymasına neden olur diyor. Şimdi tahvil talebini etkileyen etmenler şunlar. Servet, beklenen getiri, likidite, risk primi, bilgi edinme maliyeti, beklenen enflasyon. Bunlar etkiliyor. Peki hemen tek tek isterseniz sıralayalım. Beklenen enflasyon oranı arttıkça tahvil talebi sola doğru kayar. Öyle değil mi? Kimse borç para vermek istemez. Çünkü ileride enflasyon artacağı beklentisi var. Benim verdiğim ana paranın değeri azalacak yani. Bilgi edinme maliyeti artıyorsa yine arkadaşlar o şirketin durumu hakkında tam bir bilgiye sahip değilim. O zaman TD sola kayar. Yani karşı tarafın durumunu tam olarak bilemiyorsanız borç para vermek ister misiniz? Tahvilin likiditesinin artması. Likidite ne demek? Akışkanlık, çabucak nakde dönüştürülmek. Evet, bu tahvil talebini sağa doğru kaydırır. Borç para verdiğim kişiden aldığım kağıt çabucak paraya çevrilebiliyorsa bu likiditesinin yüksek olduğunu gösterir. Ve ben bunu ne yaparım? Talep ederim. Servet azalırsa TD yani tahvil talebi yine sola doğru kayar. Beklenen faiz oranı ise zaten direkt olarak eğri üzerindeki hareketleri temsil eder. Ve dolayısıyla bu noktada 4 numarada doğru cevabımız, 4 numaralı sorunun doğru cevabı C şıkkı olur. Peki dolayısıyla 4 sorumuzun çözümü bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.